Başkan Erdoğan'ın bu tarihi konuşması, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Filistin'in sesi olduğu bu konuşmanın hemen ardından Erdoğan'ı tebrik eden ilk isimse M H P lideri Devlet Bahçeli'ydi. M H P lideri Bahçeli telefonla Başkan Erdoğan'ı aradı ve tebriklerini iletti. Öncesinde ise yazılı bir açıklama yaparak bir kez daha tüm dünyanın gerekirse askeri olarak da İsrail'e karşı harekete geçmesi gerektiğini de vurguladı M H P lideri Bahçeli. Başkan Erdoğan'ın konuşması sırasındaki en önemli vurgulardan biri dünya beşten büyüktür sözleriydi. Bu sözler bu konuşmanın hemen ardından New York'un merkezinde Times Meydanı'na da yansıtıldı. O anlara bir bakalım. Times Meydanı'ndaki L E D ekranlarda Başkan Erdoğan'ın sık sık kullandığı dünya beşten büyüktür sözlerinin İngilizcesine yer verildi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın girişimiyle sadece Times Meydanı değil, New York'un bazı cadde ve sokaklarındaki ekranlara da aynı şekilde The world is bigger than five sözü yansıtıldı. Başkan Erdoğan bu sözü dün gerçekleştirilen Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplantılarında bir kez daha dile getirmişti.